Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar sekizde.
Bu oyun kaçmayacak. Ne oynuyoruz kızım?
Hello Neighbor iki Beta.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım final olacak mı? Videoya geçmeden önce süper beğenilerinizi bekliyoruz. Hadi oyunumuza geçelim.
Orada bir şey var.
Arkadaşlar küçük bir ipucu almıştık.
Orada hareket eden bir şey var.
Şimdi köpek. Abo köpek var orada. Yusuf ne yapacağız biliyor musun? Bak şuradan hızlıca gideceğiz. Anahtar alacağız. Köpekçik gelme oğlum. Şş, gelme bak. Isıracak yer arıyor. Hop. Gelme. Neredesin? Aha. Kaçtık tamam. Şimdi içeri girmemiz lazım. Koş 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 koş. Anahtar aldık. Anahtar aldık. Gir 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 gir. Allah. Aa! <laughs> Oo, yukarı kaç yukarı kaç. Anam da o şey geliyor, dombili adam geliyor. Kaç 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 kaç. Nerede? Nerede?
Çikolatam geliyor.
Yusuf. Ay geldi. Allah'ım geldi. Nereden gideceğiz? Şimdi bunu bir şekil şukul yapıp. Tamam gitti. Arkadaşlar karışık bir oyun. Şimdi burada ufak bir operasyon yapacağız bunlara. Çeksene canım oradan. Gel gel. Gel buraya gel. Bak buradayım ben. Dombili. Dombili. Anam geliyor bak bak bak. Anam. Ay çok yakınlaştı. <laughs> Çok yakınlaştı. Gelemiyor tamam. Köpek nerede? Köpek yok tamam. Müzik var. Aa buraya şey bulacağız. Bir şey bulacağız takacağız. Allah'ım her yeri şeyi varmış. Buna bir şey bulup takacağız şimdi. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Çık yukarı çık. Önümüze çıkmasa bari. Bak. Aha C D. Tamam. Tamam. Ay bizi arıyor orada Yusroş. <laughs> Yusroş çok heyecanlısın değil mi kızım?
C D'ye dındına şey takacağız.
Tamam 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 yaptık yaptık. Gir aşağıya gir. Gir, nerede o? Nerede o? Bizi görmese bari. Sinirlendi. Aha gidiyor. Bak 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 bizi görme. Gidiyor aha. Aha. Dur bakalım uyku müziği taktık arkadaşlar. Uyuyacak mı uyuyamayacak mı? Göreceğiz şimdi. Hadi. Canım ne yapıyorsun orada? Aha geliyor. Anında geliyor. Vallahi geliyor Yusruş. Gidiyor. Uykusu geldi.
Yorgun yorgun gidiyor.
Dombili gidiyor. Evet şimdi yatak odasına gidiyor. Gidiyor musun bakayım arkadan? Gidiyor musun? Seni bozmak da istemem. Anında gitti. Vallahi gitti. Hı, gitti. Anında gidiyor. Yürü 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 yürü.
Onun giydiği karşı odaya giyeceğiz.
Aha ay gelme. Aha, gelme gelme oğlum. Niye geliyorsun ya? Bozduk olayı ya. Girdi tamam.
Allah bozduk, ne güzel gidiyordu ya. Biz niye onun peşine gittik ya? Bir daha çık yukarıya. Şimdi iyice gittikten sonra gidelim, tamam mı? Yoksa bizi yakala. Tamam, gidiyorum şimdi. Çıktı mı? Çıktı herhalde. Anla gitti. Aha. Gitmemiş. <laughs> An kırıldı, ayağım kırıldı. Sekerek gideceğiz şimdi. Oğlum müziği taktık, gelsen şuraya. Ne? <laughs> Nereye git? Aa, odayı açtı. Odayı açtı. Yattı. Kaç! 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 Çabuk! Kaç çabuk çabuk çabuk. Köpek de gelecek şimdi. Ne yapacağız? Çıkabilecek miyiz? Çıkarız çıkar. Köpek orada. Kuçu kuçu. Sakin ol. Oho, çıkmamız lazım. Çıktık be.
Ay çok yoruldum.
Hallettik. Yusru, şimdi eve gidiyoruz, tamam mı?
Şeyde.
Burası zor kısımdı. Anahtarımız elimizde. Şimdi eve gireceğiz. Bakalım. Şurada kapıyı açacağız. Şimdi Wilson'un evine girmemiz gerekiyor.
Ay kaydım.
Şimdi Wilson'la karşılaşma zamanı. Bakalım Wilson bizi özlemiş mi? Sence özledi mi?
Hadi.
Bizi görünce bir güzel sarılır mı?
Biz buradan çıkamıyorduk.
Giriyorduk çıkamıyor. Giriyorduk, şimdi anahtarı aldık. Seç canım. Aha. Evet işte bu. Vay. Wilson ne yapıyorsun adamım? Şurası nerenin anahtarı? Burayı ne açacak? Açmıyor. Başka? Nereye gideceğiz? Burası. Oho. Oo, arabaya bak be. Anama. Geliyor mu?
Yukarı çık be.
Çıkacağım. Çıkacağım. Yukarıda yer var zaten. Orayı halletmemiz lazım. Şu levyeyi seçelim. Levyeyi ver. Vur oğlum. Yavrum biraz seri vur ya. Ben olsam o kapıyı... Açılmıyor. Bura açılmıyor. Wilson nerede? Burası değil. Şu karşıya gideceğiz. Aha. Wilson. Wilson. Görmedi. Görmedi. Vallahi görmedi. Aç şurayı. Aç canım.
<laughs> Boğazımızı koparttı. Aha karşıda. Heh, bu oda işte bak. Geliyor. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Nereye kaçacağız?
Ay, oradan kaçtı.
Bir dakika, kapının sesini duydu. Kapının sesine geldi. Bu kapıyı kim kırmış olabilir? Onu döveceğim yakalarsam diyor. <laughs> Şuraya saklanabiliyoruz. Wilson nerede? Wilson aşağı indi. Oo çok iyi. Çıktı, yukarı çıktı. Wilson gelme kardeş ya. Adamım neden geliyorsun yahu? Bak geliyor, bir sesleri duyuyor. Bak gördün mü? Kafayı buraya takacağız. Gelecek gene. Aha. Şimdi kafayı takacağız.
Ama hangisini takacağız?
Bu değil. Bu ayı işte bak. Ayı kafası. Allah, buradan çıkmamız lazım. Açsana. Çıktık tamam.
Baba şuradaki
Şimdi içeride bir kafa daha var. Üç tane kafa toplayacağız. Wilson ayağa kalktı gene. Şuradan inelim. Aşağıya gidelim biz. Burayı neyle açacağız?
altmış tane toplayacağız.
Aha. Kapan. Allah geldi. Vallahi geldi. Pencere. Gelme sakın buraya. Şuradaki kafayı alacağız bak. Oo çok çirkin. Çık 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 çık. Nerede o? Bu kafayı da takacağız arkadaşlar. Ondan sonra bir tane avcının yanına gideceğiz. Aha. Tam taktık bunu da. Tamam. Şimdi avcının yanına gidiyoruz kızım, tamam mı? Avcının evini bulmamız lazım. Nereden çıkacağız?
Hangi avcı?
Bir tane avcı var. Aç. Kaldır canım. Huhu, ne olursun bak, çok heyecanlanıyorum. Pencere bu kadar yavaş açılır mı ya? Pencere bu kadar yavaş açılır mı? Bir tane avcı var kızım. Onun yanına gideceğiz şimdi. Burayı ucuz atlattık, tamam mı?
O avcı bizi seviyor mu ki?
Avcı bizi öyle güzel sevecek. Başımızı okşayacak. Arada bir tane. Bu kim? Ha, burası ilk çıktığımız ev. Bak avcının evi neresi? Şurası mıydı?
Galiba.
Aynen, avcının evi burası. Şimdi havada kararmaya başladı.
Anına kadar. Aa! Ayı.
Hoppa. Yusra bir uyusup uyuyup gelsek mi? Hava çok karanlık kızım ha.
Hayır.
Gideyim mi? Ay! <laughs> Ay, avcı çıktı. Avcı çıktı. Avcı çıktı. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Etrafımızda ne var?
Avcı amca, kapının önünden çekilir misin? Ha, orada duruyor. Tamam, takılı kalmış o. Biz şimdi onu halledeceğiz. Nereden girelim?
Kapıyı şey yapıyor, tamir ediyor.
Kapıyı tamir etmiyor kızım. Orada bizi bekliyor bak. Şuradan şöyle yanaşıyor gibi. Şöyle bak şöyle. Aha. Aha girdik. Vallahi girdik. İşte burada bunu al diyoruz. Bana diyoruz ki bir tane balık kafası yap. Birazcık sandalyelere mandalyelere vursak mı? Nerede o? Gelsene canım. Avcı amca. Avcı. Allah Allah. <laughs> Ay çıktık. Oh! Anam ne çıkarttı öyle? Ne çıkarttı gördün mü?
Silah çıkardı.
Silah çıkarttı. Psikopat bu. Psikopata bak sen. Silah çıkarttı.
Psikopat mal.
Aha geldi. Şuradan bakalım. Kalkma oğlum. Bunu yapmam lazım diyor. Görüyor musun? Bak. Yap artık yap. Yaptı mı? Tahta alacak. Tahta aldı aynen. Aynen. Şu an yapmaya başladı. A, balık orada. Mükemmel yaptım diyor. Ala balık. Aha balık. O balığı ne olur verse şuradan geçerken elinden alsam sinirlenir mi acaba? Yakalanmamadan şunu.
Almamın gerek.
Şimdi kapı sesini duyduk mu koşuyoruz. Tamam. Kapı sesini duyduk. Hayır! Gelme.
Gelmiyor, gelmiyor.
Gelmiyor tamam. Git, geliyor gibi yaptı dur. Yusra gitsin o. Gitsin ya. Abi ya niye öyle yapıyor? Elinde silah var. Geldi.
Çabuk aç.
Versene onu bana. Yakalandık ya.
Öf.
Aa gidiyordu, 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 gidiyordu. Tamam, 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 tamam. Elini almış gidiyor. Tamam, hiçbir sıkıntı kalmadı şimdi. Tamam, süper oldu bu. Süper oldu, tamam. Balığı almış arkadaşlar. Yakalandığımız halde balığı almış, sıkıntı yok. Şimdi balığı hedef tahtasına koyup tam çekerken biraz hayati riski var ama onu almamız lazım. Nereye, neredesin canım? Elinde balık var. Balığı getirip şuraya koyacak. Anladın mı? Şurada bir şey var mı? Yok. İşte buraya koyacak. Biz de gelip al. Aha geldi. Sakın gözükme, sakın gözükme, sakın. Bak ona koyacak. Arkasını döndüğünde biz koşacağız, tamam mı? Koydu. Vallahi koydu.
Bak tamamen gitsin, tamamen gitsin.
Gidiyor. Gidiyor. Tamam, tamamen mi gitsin?
Yok.
Hey hey abicim. Aldık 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 aldık. Koş. Vurma. Kaç.
Hadi dayıcım git bir daha balık yap. <laughs> Balığı da aldık gidiyoruz şimdi. Zaten bundan sonra fazla bir şey kalmıyor. Bak polisler burada, gördün mü? O polis hala içeride ne yapıyor? Boğazını dolduruyor. Biz ne yapıyoruz? Oyunu çözmeye çalışıyoruz. Polis diyor, biz çözüyoruz değil mi kızım?
Evet.
Onun görevi değil mi çözmek?
Evet.
Ama o donut yiyor. <laughs>
Donut görevinde.
Şimdi yukarı çıkacağız. Bu balığı koyacağız.
Allah'ım yarabbim ya.
Ondan sonra bir dakika. Şuradan çıkacaktık, tamam. Şimdi bunu koyacağız. Ondan sonra zaten bir şey kalmıyor.
Donut görevinde ya polis.
Kızım da onu almışlar polis olarak o yesin diye, anladın mı? <laughs> Hiçbir şey yok. Allah kırdık. Wilson geliyor mu?
Hmm.
Bizim oda nerede? Solda. Wilson bizi görmesin. Çık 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 çık. Tamam. Aha! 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 Tamam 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 süper.
O ne?
Şimdi çatıya çıkacağız. Çatıya çıkacağız şimdi, çatıya çıkacağız. Çatı karşıda. Wilson'u oradan kaldırmamız lazım. Wilson'a donut atarsa kanar mı? Wilson. Wilson oğlum donut'ı ver. Oğlum donut'ı ver bak. Şey yapma. Heh, ver şunu. Gel oğlum bak donut'a geliyor. <laughs> Bir sıra. Yiyecek onu şimdi. Yiyecek bizi, şimdi çatıya çıkacağız bak. Çatıya çıkacağız evet. Gidiyor. Gidiyor. Aha indi indi indi. Çık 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 çık. Bu ne? O neydi?
Karga geliyor.
Arkadaşlar beta oyununun finalini yaptık. Tam sürümü geldiğinde anında gelecek bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım kızım?
Ben ben
Unutmayalım.
ben.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.